kenara Savaşa hayır barış hemen şimdi Savaşa hayır barış hemen şimdi Alper, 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 destekle insanlık işlemeye devam ediyor. Son olarak, İsrail ordusunun 27 Mayıs sabahı engelleşmeye yönelik düzenlediği saldırı sonucu onlarca insan yaşamını yitirmiş ve çok sayıda kişi yaralanmıştır. Katliamı lanet diyor, yaşamını yitirenlerin ailelerine baş sağlığı ve yaralılara acil şifalar diliyoruz. Katil İsrail, Orta Doğu'dan defol! Katil İsrail, Orta Doğu'dan defol! durdurma kararını vermesinden kısa bir süre sonra gerçekleşmiş olması manidardı. İsrail açıkça dünyaya meydan okumakta, insanlık değerlerini ayakları altına alarak katliamlara devam edeceğini ilan etmektedir. İsrail ordusunun Gazze şeridine 7 Ekim 2023'ten bu yana düzenlediği saldırılarda çok büyük çoğunluğu çocuk ve kadınlardan oluşan 36 bin aşkın sivil hayatını kaybetmiş, 80'lik gibi de yakın insan yaralanmıştır insani değerlerden yoksunluğu ve bir barbarlık temsil etmektedir. Açıktır ki İsrail savaş ve insanlık suçu işlemektedir. İsrail saldırıları nedeniyle yaşamını yitirenleri, konacağı morgun, yaralıların tedavi göreceği hastanelerin dahi dahil kalmamış olması nasıl ki insanlık süreçlerinde karşı karşıya kalmamış göstermektedir. Savaştan kazanan sadece savaş tüccarları halkın sırtından zenginleşenlerdir. Ülkeyi savaş Necimlerde. Katil ABD işbirlikçi AKP Katil ABD işbirlikçi AKP Katil ABD işbirlikçi AKP İnsanlık bu barbarlığı durdurmak sorumluluğu ve göreviyle karşı karşıyadır. Ya bu katliamlar ve barbarlıklar durdurulacak ya da işlenen sivillerin ölümüne yol açan saldırıların talimatlarını verenleri, savaş suçları mahkemesinde yargılanmaları için her girişimlerde bulunulmalıdır. İsrail hükümetinin saldırıları durdurulmalı, ateşkes sağlanmalı, insani yardımlara yönelik engellemeler kaldırılmalı, sorunların barış ve diyalog yoluyla çözümü esas alınmalıdır. Halkların güvenlik ve refah içinde yaşamasının tek yolu kalıcı ve adil bir Filistin halkı dünyadan ve Türkiye'den hamaset ve timsah gözyaşları değil, çözüm için acil somut adımlar adım atılmasını beklemektedir. Bunun için Filistin halkına yönelik abluka derhal kaldırılmalıdır. İsrail işgal ettiği topraklardan geri çekilmelidir. İsrail ile yapılan siyasi, askeri ve ekonomik tüm anlaşmalar iptal edilmelidir. Filistin halkının eşit, özgür bir Filistin'i yaşatmak için bağımsızlık mücadelesinin yanındayız. Filistin halkına ekonomik, sosyal, her türlü destek sağlanmalıdır. Filistinlerin hak eşitliğini tanımayan hiçbir söz kabul edilmemelidir. Test olarak Filistin halkı ve emekçileriyle dayanışma içerisinde olmaya, savaşa karşı barışı savunmaya, onun için mücadeleyi dayanışmayı yükseltmeye devam edeceğiz. Yaşasın halkların kardeşliği! Yaşasın halkların kardeşliği. Yaşasın halkların kardeşliği. Savaşa hayır karışamak şimdi. Savaşa hayır karışamak şimdi. Savaşa. Barış hemen şimdi.